Çemen otunun faydaları nelerdir? Çemen otu bitkisi hem yaprakları hem de tohumları değerlendirilebilen aslan baklagiller familyasından bir bitki. Ülkemizde en çok Kayseri, Tokat ve Yozgat çevresinde kendisine rastlamak mümkün. Dünyada ise oldukça geniş bir yetişme alanına sahip. Uzak Doğu'dan Akdeniz'e birçok yerde kolayca yetişebiliyor. Özellikle Orta Doğu ve Hint mutfağında bolca kullanılıyor. Kahvaltılıkların içine dahil ettiğimiz pastırmadan bildiğimiz o çemenle bir ilgisi var mı derseniz ona da hemen cevap verelim. Evet var. Sos şeklinde kullandığımız ve soslara kattığımız pastırmada da kendine yer bulan çemen bu bitkinin tohumlarının toz haline getirilmesi sonucu elde ediliyor. Peki çemen otunun faydaları neler? Öksürük ve boğaz ağrısına iyi geliyor. Balgam söktürücü etkisiyle sökülmeyen balgamdan, bir türlü bitmek bilmeyen öksürükten, boğaz ağrılarından kurtarıyor. Hazımsızlığa çözüm oluyor. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına destek olarak hazımsızlık gibi sorunların önüne geçiyor. Şişkinlik ve gaz sorunlarının kısa sürede çözülmesine yardımcı oluyor. Aynı şekilde mide ya da bağırsak gazı şişkinlik gibi sorunların da çözülmesine destek veriyor. Kolesterolü dengeliyor. Özellikle yüksek kolesterolü düşürmede yardımcı oluyor. Kan şekeri üzerinde olumlu etkilerde bulunuyor. Östrojen hormonu üzerinde de olumlu etkilerde bulunuyor. Östrojen hormonunun salgılanmasına destek olarak göğüslerin dolgunlaşmasına destek oluyor. Menopoz dönemindeki kadınlara destek oluyor. Bu etkisi nedeniyle menopoz dönemindeki kadınların da sorunlarını hafifletiyor. Bu dönemi daha huzurlu bir şekilde geçirmelerine yardımcı oluyor. Süt arttırıcı özelliği bulunduğu da söyleniyor. Emzirme dönemindeki kadınların sütlerini arttırdığı bilinmekte. Çemen otu nasıl kullanılır? Çemen dediğimizde bu bitkinin tohumlarının kurutulup öğütülmesiyle elde edilen tozu baharat olarak kullanılıyor. Soslara, kahvaltılıklara ve pastırmaya katılıyor. Bunun dışındaki tohumları öğütülerek çorbalara, et yemeklerine ve turşulara da katılabiliyor. Çemen otunun yapraklı kısmıyla tıpkı ıspanak gibi ayıklanıp güzelce temizlendikten sonra yemek olarak değerlendirilebiliyor. Çemen otu çayı olarak sözü edilen aktarlarda karşınıza sık sık çıkabilecek çaysa yine bitkinin tohumlarından elde ediliyor. Son olarak göğüsleri büyütmedeki etkisinden faydalanmak için çemen otu tohumunu öğütüp çemen otu yağı ile karıştırabilir. Macun kıvamına gelen bu karışımı göğüs bölgenize 5 dakika boyunca masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Bu uygulamayı haftada maksimum 2 kez yapabilirsiniz. Çemen otunun bir zararı var mı? Çemen otunun ya da tohumunun bilinen ciddi bir yan etkisi, zararı bulunmuyor ancak her şeyde olduğu gibi çemen otu kullanımında da aşırıya kaçmamak önemli. Özellikle östrojen hormonunun salgılanmasına destek sağlaması ve kanın sulanmasını sağlaması nedeniyle onu ölçülü bir şekilde kullanmak büyük önem taşıyor. Ameliyat ya da daha küçük operasyonlara girmeden önce onu asla kullanmamak gerekiyor. Aynı şekilde çocukların, hamilelik dönemindeki kadınların ya da ciddi, kronik bir rahatsızlığı olanların doktorlarına danışmadan asla kullanmamaları, doktorlarının önerileri doğrultusunda hareket etmeleri de büyük önem taşıyor.